Bizimkiler El Zekeri getirdi abi.
Tipe bak. Yaren ne durumda acaba?
Resepsiyonisti kafaladık abi. Yaren şimdi kata çıkmıştır.
Yaren ne durumdasın?
Kattayım, sıkıntı yok.
Tamam Yaren okey.
Tamam, Ferdi'ye söyle Yaren'in okey olduğunu, gerisini ona bıraksınlar.
Ferdi, Yaren yerini aldı, tamam artık ona bırakın.
Tamam. Otele giriş yaptılar.
Abi şu arkadaki araba ne iş?
Zekerlerin valizlerini taşıyor da mücevher çantası nerede acaba?
Mister Zeker, Mister Zeker, el sıkışmayın lütfen. Aç bakayım ellerini. Avuştur, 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 avuştur. Aferin. Evet, aç, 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 aç. Bugün bir mister Zeker Orta Doğu'ya kolay gelmiyor. Boru hattı değil bu arkadaşlar, lütfen. İyice ovuştur, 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 ovuştur. Evet. Oh, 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 oh. Alayım oda kartını. Al bakalım bunu. Bunu da arkadaşlarınızla paylaşın. Eliniz kirlensin tekrardan. Buyurun mister Zeker. Evet. Sizin yetmiş beş yıldızlı otellerinize benzemez ama bizim otellerimize güzeldir. Orta Doğu'nun ruh halinden ve psikolojisinden anlayan Mahmut Agency'nin hizmetleri devam ediyor.
Mahmut Agenci? Ben hiç duymadım.
Aa, biz bu yaz çok meşhur olduk ya. Arap Baharı'ndan hemen sonra. Hatta jingle müziğimiz var. Mahmut Agency, di di di. Mahmut Agency, di di di. Di di di.
Ehlen ve sehlen.
mister Zeker, özel housekeeper'ınız Aysel Bacı.
Merhaba Aysel Bacı.
Merhaba.
وين بقيتن؟ كل شيء تمام.
Tamam ya Seydi.
يلا.
Evet, sırada Mahmut Agency'nin çok güzel bir sürprizi. Turkish baklava.
Aa, baklava, Kıvanç, Behlül.
<laughs> Görüldüğü üzere hanımlarımız baklavaya çok düşkün. Antep'ten özel olarak getirttiğimiz baklavalar aşağıda tadılmak için sizleri beklemekte. Mahmut Agency farkıyla.
İseyidi ene et hazur hune intutaklu baklava.
Baklava.
Üstüne de Türk iş kahve. Oo Allah Allah vallah.
Alo?
Mister Zeker merhaba. Ben Erol Egemen.
Kim?
Erol Egemen. Mister Zavadi benim adıma bir randevu almıştı sizden.
Ha, evet, evet.
Yarın dediğimiz saatte otelde olacağım. Hurmalar yanınızda değil mi?
Yarın görüşürüz. Yallah.
Kolay gelsin Aysel bacı. Ferdi bağlamaları halledin.
Anlaşıldı, geliyor.
Bahadır. Ay ben vallahi dedik dedik arıyorum bunları. Yok yani mücevher falan.
Yaren ne diyorsun ya? Emin misin?
Abi bakıyorum yok yani.
Abi çantaların içinden mücevherler çıkmamış.
E nerede bunlar oğlum? Neyse Yaren'e söyle iz bırakmadan kapatsın çantaları.
Yaren duydun mu Kandemir abiyi?
Tamam toplayacağım buraları. Hadi tamam.
Tamam baklavaları yediler, acelemiz var.
Ferdi'ye söyle Yaren'in yanına çıksın.
Ferdi duyuyor musun? Ferdi.
Ee, bu kadar yeterli. Bize müsaade.
Hmm, daha kahve geliyor sade.
Daha bir duş alacağız, ardından İstanbul'u gezeceğiz.
Odanıza mı gidiyorsunuz?
Teşekkürler baklavalar için.
Tabii, insan duşunu nerede alır? Eğer duş alacaksa odasına, odaya gider demek ki. Odasına gider.
Kim o?
Aç benim aç Ferdi. Yaren, Yaren bu ne? Geliyorlarmış. Çabuk toparlan çabuk. Kahretsin. Ha, ne kadar dağıtmışsın sen. Buldun mu bir şey?
Yok.
Sana teşekkür. Artık gidebilirsin. Biz biraz da yalnız kalalım lütfen.
Hadi ya. Ben çok onur duyuyordum e, size hizmet etmekten.
Şükran. Oda kartımızı alalım lütfen.
Oda kartı.
أنا أطلع في غرفتي يا سيدي.
نحن نتصل عليك يا يوسف. شكرا.
Aa! Burada ya, burada ya oda kartı. Şükran, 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 şükran. Ana, odaya giriyorlar ana.
اتحضروا، البسوا ملابسكن، زينوا مجوهراتكن، إن نروح نتفسح.
مجوهرات في ليلى.
انت روحي الحمام، أنا أستحي.
إيه.
Nerede bu kız ya? Burnuma vurma.
Korkma lan, biziz biziz.
Yaren.
Korktun mu sen?
Sen miydin Yaren'im, burada mıydın sen balım?
Kim olacaktı oğlum? Benden başka kim senin arkandan arkandan yürüyecek?
Arkadaşlar operasyon sırasında cilveleşmesek.
Yok be Ferdi. Ne zamandan beri kaç zaman oldu canımız sıkkın diye hiç birbirimize yürümüyoruz zaten.
Vallahi hiç yürüşmüyoruz ha. Kaç ay oldu? Bir ay oldu.
Yok o kadar bir şeyler oldu.
Arkadaşlar sizin bu yürüyemiyor haliniz benim koşar halimden hızlı. Yani insan kıskanıyor. Sana ne diyeceğim? Oğlum bu mücevherat falan yalan olmasın yani. Hiçbir şey çıkmadı.
Bakın dinleyin şimdi, o kadar çok valiz var ya. Yemin ederim içlerinde bir tane bile takı yok abi. Yok.
Yazıklar olsun. Yaren be. Diyorum ki acaba sen şu sevcilerin ağzını mı arasan ha?
Mantıklı ha.
Ferdi, Karlos.
Kandemir abi bir şey diyor.
Abi.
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 Abim.
Seni dinliyoruz abi.
Oğlum. Hani korumaya emanetti mücevherler? İncelediniz mi onları? Bu haberlerdeki mevzu yalan mı?
Karlos daha yakından inceledi abi.
Abi ben inceledim. Yakından inceledim. Hiçbir şey göremedim, bulamadım abi. Acaba yalan haber mi neticede magazin?
Gelen var, gelen var. Şş, bu koruma o koruma mı lan?
Hı. Ya bu bizimle baklava yemeye geldi de bütün gün ağzını bıçak açmadı.
Arkadaşlar mücevherat küçük çantada olmasın? Biz sabahtan beri büyük valizlere bakıyoruz.
Mücevherat dedi.
Mücevher mücevherat.
Yani zührevi zühreviyat gibi değil mi Karlos?
Aynı mantık.
Abi biz çantayı bulduk. Şu anda Zeker'in odasına girdiler.
Tamam, Yaren içeri girsin. Mücevherlerin fotoğrafını çeksin.
Yaren sen de.
Abi ben gidiyorum. Artık hakkında hayırlısı ama kendime güvenim tam. Ben çözerim gibi geldi bu işi.
Aslansın. Aslan Yaren.
Hadi görüşürüz.
Who is this?
Housekeeping. هل تحتاجون أي شيء يا سيدي؟
لا شكرا.
آه الذكر؟
بالحمام؟
آه ها سيداتي؟
لا.
Ay el mümkün el asavvur suret zikre makim el seyyidati.
مشوفين إنا مشغولين.
Ha full akkulin makkulin.
ايه ايه tamam yallah.
Thank you.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?